Edirne'nin meşhur lezzeti tava ciğer ve köftenin porsiyon satış fiyatına zam geldi. Tarife fiyatı 300 lira olan tava ciğer ve köfte gelen zamla 360 lira oldu. Bazı esnaflar tava ciğer ve köfteye gelen zamma tepki gösterdi.
Hayırlısı olsun diyelim ama bu hayırlara şer olur, bu hayır olmaz.
Tava ciğer ustası Kemal İmrak, zamlı tarifeye uymayacağını belirterek ciğer ve köfteye gelen zammın fazla olduğunu söyledi. İmrak, köfte ve ciğerin porsiyonunu 260 liradan satıyor.
Uyan uyar, uyumayan uyumaz ama ben uyumuyorum. Başından beri uyumuyorum. Bu çok yüksek paralar. Çok parası olanlar demek yiyor bunu. Ben hiçbir şekilde katılmıyorum. Böyle olması da yanlış. Bu enflasyonu falan çıkartan bu piyasada halk ve esnaftır, başka kimse değildir. Bunu herkes böyle iyi düşünsün. Yemeyin kardeşim, protesto edin. Kapatın. 15 gün 20 gün kimse uğramasın ciğerciye, köfteciye. Bak ne olacak. Oralar herkes ipini çekecek kendi kendine. Ben katılmıyorum hiçbir şekilde. Vallahi şimdiki şu andaki ortamda bir müddet daha düşünmüyorum. Hesabı iyi yapmak lazım. Ona göre hareket edeceğim. Ama bu fiyatlar çok yüksek. Bu fiyatlar böyle olmaz. Rastgele fiyat olmaz. Vura balığı hiç olmaz. Onun için hayırlısı olsun değil.